Beni mutlu etmek için elinden gelen her şeyi yapıyor Shiv. O sevgi dolu biri. Sevgisini gözlerinden okuyabiliyorum. Beni çok sevdiğini de biliyorum. Ama ben neden bu kadar korkuyorum? Neden bu korkudan bir türlü arınamıyorum ben? Bugün Shiv'i çok incittiğimin farkındayım. Yüreği öyle umut doluydu ki. Beklentisi ortadaydı. Ama ben yine sessiz kalmayı seçtim. Sen yardım et Tanrım. Ben Shivraj'ı hiçbir zaman incitmek istemiyorum. Onun bu üzüntüsüne şahit olmak beni de derinden yaralıyor. Ben o mutlu olsun istiyorum. Güzel yüzü her zaman gülsün. Ama neden aklın bu kadar karışık Anandi? Shiv'in mutlu olduğunu görmek istemiyor musun? O halde sorun ne? Anandi, Shiv'e bu mutluluğu verebilirsin sen. Shiv seni bir ömür boyu eş olarak kabul etti. O seni gerçekten çok seviyor. Bu sevgisini her fırsatta göstermeye çalışıyor. Ama sen hala kendine ket vuruyorsun. Neden? Anandi, sen bütün benliğinle onun olmadığın sürece Shiv'in bu mutsuzluğu devam edecek. O asla mutlu olamayacak. Bugüne kadar bu üzüntüsünü senden sakladı ama nereye kadar? Bu kederini gidermen, onun olman için daha ne kadar beklemek zorunda söyle.
Neyin var?
Neden üzgün olduğunu biliyorum. Bu benim hatam. Seni asla üzmek istememiştim. Ama oldu bir kere. Bağışla beni. Lütfen affet.
Neden kendini suçluyorsun Kaymakam Bey? Sen yanlış bir şey yapmadın. Bana olan sevgini ifade ettin sadece. Sorun ne hiç bilmiyorum. Lütfen bağışla beni. Çok üzgünüm.
Şu an zaman donsun isterdim. Bütün hayatımı bu şekilde Anandi'ye bakarak geçirebilirim. Farkında olmadan benimle böyle yakınlaşması, bana dokunuşu, Anandi'nin benim olduğu düşüncemi pekiştiriyor. O benim yanımda, başucumda.
Günaydın Sanchi.
Günaydın yenge. Dün gece o kızın başına gelenlerden sonra konuşma fırsatı bulamadık. Uçurtma yarışmasını biz kazandık. Üzgünüm. Seni uyardığımı hatırlıyorsundur. Shiv abim en iyisidir.
Bunda gerçekten çok haklısın Sanchi. Shiv kesinlikle çok ama çok iyi biri.
Günaydın.
Günaydın.
Bilmediğim bir şey mi var? İyi bir haber mi aldınız?
<laughs> Hayır, bir haber almadım. Ama bir yakınımla konuşuyordum. Daha doğrusu yakın akrabalardan biri. Merak ettiği için aramış. Gelinimiz bize mutlu haberi ne zaman verecek diye sordu. Akrabalar hep böyle meraklıdır işte. Sorgulamaya gelin eve girmeden başlıyorlar. Ben evlendiğimde de aynı şeyler olmuştu. Aynı sorulara ben de maruz kaldım. Şimdi sıra sende. Herkes seni merak ediyor.
Aa, biliyor musun Sanchi? Dikkatimi çekti de uçurtma yarışmasında gerçekten çok iyi vakit geçiriyordun. Bu çok hoşuma gitti. Bu sayede o güzel gülüşünle defalarca şahit olma fırsatı yakaladım. Düşünüyorum da bundan sonra sık sık Jetsar'a gelirsin gibi geliyor.
Hayır hayır, buraya sadece uçurtma yarışması için geldim. Yoksa Udaipur'dan ayrılmazdım. Burası sıradan bir yer. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Dışarı çıkmak istiyorsun ama bir şey yapamıyorsun. Araba sürekli Shiv abimin altında çünkü.
<laughs> Öyle deme Sanchi. Bu Jetsar'ı görmene engel değil. Bisiklette gezebilirsin. Bu çok keyifli olur. İstersen sana bir bisiklet ayarlayabilirim.
Bisiklet mi? Asla.
Neden?
Abimin bacağındaki o kocaman yarayı bile bile burada beni kimse bisiklete bindiremez.
Yara mı dedin?
Aslında Shiv küçükken bir bisiklet kazası geçirmişti. Kötü bir kaza. Sanchi de bacağını kanlar içinde görünce o kadar çok korktu ki bir daha bisikletin yanına yaklaşmadı. O günden beri hiç binmedi.
Gerçekten o yara kocaman bir iz bıraktı. Çok korkunç bir şeydi, ürkütücüydü. Sen o izi görmedin mi? Ne oldu? Abimin bacağındaki izi bilmiyor musun?
Hayır, hayır biliyorum. Haklısın. Çok derin, derin bir iz kalmış. Sağ bacağında değil mi?
<laughs> Şu işe bak. Akrabalar da kalkmış abimin oğlunu görmeyi bekliyorlar. Ama Anandi yengem daha o izin hangi bacağında olduğunu bile bilmiyor. Gerçekten bu kadarı da fazla. Müsaadenle ben kahvaltıma odamda devam etmek istiyorum.
Günaydın. Kahvaltıdan sonra hastaneye gideceğim. O kızı görmeye. Sen de gelmek ister misin?
Evet. Ben 5 dakika içinde hazır olurum. Cesaretini kaybetmeyecek kadar güçlü biri. Kocasının ve kayınlarının ona yaptıklarını vicdanı olan biri düşmanına bile yapmaz. Çocuğunu ondan zorla koparıp götürmüşler. Bu hayatta sahip olduğu tek varlığı. Yetmezmiş gibi bu defada onu hastanede öldürmeye teşebbüs ettiler. Buna inanabiliyor musunuz? Bu korkunç.
Ne? Öldürmeye mi?
Kaymakam Bey ve Cagu bunu yapan adamı bulmaya çalışıyor. Ellerinde bir zanlı var.
Ganga'nın kayınlarından biri mi bu?
Bundan şu an için emin değiliz yenge ama başka kim olabilir ki?
Umarım abim gereğini yapar. Ganga'nın bütün kayınlarını tutuklar. Ama ne var biliyor musun? Bütün bu olanların sorumlusu Ganga bence. Niçin bunca yıl boyunca o kötü muameleye sessiz kaldı ki? Evi çok daha önce terk edip gitmesi gerekirdi. Kocası ona ilk el kaldırdığı gün. Biri bana böyle bir şey yapsa, o dakika her şeyi bırakır çeker giderim. Sessiz kalmak çözüm değil. Bu karşı tarafa güç verir. Sen hak ettiği karşılığı verirsen bir daha asla cüret edemez. Bunu benim aklım almıyor. Ganga niçin orada kalmayı seçti ki? Bence çoktan kendine yeni bir hayat kurmuş olması gerekirdi.
Bu o kadar basit değil Sanchi. Bağları koparmak kolay değildir. Özellikle de evlilik bağını. Bu çok hassas bir durumdur. Birbirini hiç tanımayan iki insanın birbirini anlamak için verdiği mücadele, iki farklı insanın aynı çatı altında yaşamaya çalışması. Ganga'nın başka şansı yoktu aslında. Çünkü o kimsesiz biri. Sesini duyurabileceği bir yakını yok. Bu kocaman ve acımasız dünyada yeni bir hayat kurmak çok zor bir şeydir gerçekten. Nereye gidebilirdi ki? Çoğu zaman umut etmekle yetinmeyi seçeriz. Bir gün her şeyin düzeleceği düşüncesine sarılırız. Bu düşünceye sarıldıkça güçlükleri bir şekilde kabullenmeye başlarız. Ve yavaş yavaş çektiğimiz acılar günlük hayatın bir parçası olur. Acılara boyun eğmekte yeni acılara kapı aralar. Ama sarıldığı o umudu hiçbir koşulda bırakmaz.
Anandi Ganga'dan mı bahsediyor? Yoksa kendi geçmişini mi hatırlıyor?
Bütün birimlere haber verildi, öyle değil mi?
Evet.
Birkaç sivil memur da zanlı hasta bakıcının evini gözaltında tutuyor. Henüz olumlu bir gelişme olmadı. Ama eve geldiği an onu tutuklayacaklar. Bunun dışında Jetsar'a gelip giden bütün yollar tutuldu. Ayrıca zanlının fotoğrafı ve kimlik bilgileri bütün birimlere iletildi. Ortaya çıktığı an elimize düşecek.
Neyse ki Doktor Jaco durumu hemen anladı ve vaktinde müdahale ederek Ganga'yı hayata döndürdü. Yoksa masum bir kız canından olacaktı. Bak bu ne zaman ve nasıl olur bilmiyorum. Ama o hasta bakıcıyı ele geçirmeniz son derece önemli.
Siz merak etmeyin efendim. Elimizden kaçmasının imkansız olduğunu bilin. Yakalanması sadece an meselesi.
Bu durumda iyileşmesi kolay olmayacaktır.
Anlıyorum. Bir anne için çocuğundan ayrı düşmek kadar büyük bir acı olamaz tabii. Çocuğunu onun elinden zorla koparıp aldılar. Bu gerçekten ağır bir şok.
Beni en çok kızdıran ne biliyor musun Shiv? O kadar küçük bir çocuğun annesiz yaşayabilmesi ne kadar mümkün? Keşke çocuğunu hemen Ganga'ya vermek mümkün olsa.
İnan bana Jaco, bunu senin kadar ben de istiyorum. Ama bunu şimdilik yapamayız. Bebek yasal olarak o adamın çocuğu. Biyolojik babasının yanında. Yani istesek bile şimdilik hiçbir şey yapamayız.
Evet, bunu biliyorum Shiv. Bu yüzden Ramkisan'ın yakalanması çok önemli. Çünkü ifadesine ihtiyacımız var. Ancak o zaman Ratan'ı ve ailesini dava edebiliriz.
Bir haber alır almaz sana bilgi vereceğim Jaco. Tamam mı? Dikkatli ol. Hoşça kal.
Tamam.
Ganga çocuğundan ayrı kaldığı için bu kadar acı çekiyorsa, kim bilir o çocuk orada neler yaşıyordur. Kaymakam Bey, Ganga için bir şey yapamıyor muyuz? Demek istediğim, böyle bir şey yapmadan beklemek beni çok huzursuz ediyor.
Yasal olarak şimdilik yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Ben birazdan dönerim.
Gitmişken benim için de dua et, olur mu? Seni bu kadar iyi tanıyorum ben işte.
Bu arada ben de seni daha iyi tanımaya başladım. Biliyorum, sen de benim gibi Ganga'nın durumuna üzülüyorsun.
Bunun aksi düşünülemez. Ama bunu bilmek iyi. Beni daha iyi tanımaya başlamış olman. Ben o günü sabırla bekleyeceğim.
Birbirimizi yürekten kabul edebileceğimiz günü.
Ütülediğim kıyafetleri getirdim. Yatağın üstüne bırakıyorum.
Tamam.
Ne oldu? Bacağındaki yara izini görmedin mi yoksa?
Ne, hayır. Gördüm tabii ki. Çok derin bir yara izi. Sağ bacağında değil mi?
Bu durumda Shiv ve Anandi ayrı yerlerde uyuyor. Papu,
Evet efendim.
Shiv'e mi götürüyorsun?
Evet.
Bana bırak. Bunu ona nasıl soracağım?
Günaydın.
Günaydın. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Çayını beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Ne yemek yapayım? İstediğin özel bir şey var mı?
Hayır, hayır. Benim için hiç fark etmez.
Aa, bu arada Shiv, Ganga nasıl oldu? Bir gelişme var mı? O hasta bakıcı hakkında bilgi toplayabildin mi?
Ganga yavaş yavaş düzelecek. O hasta bakıcıyı da çok yakında bulacağımızdan eminim ben.
Aa, Anandi'ye soracaktım, aklımdan çıkmış. Vücudunda tahriş olan bir yer vardı. Kızarıklığı geçti mi?
Tahriş mi?
Evet canım.
Evet. Şu tahriş. Hatırladım, tamam. Daha iyi, ufak bir şeydi zaten, evet.
İyi o zaman.
Kesariya.